Para, insanlığın en temel unsurlarından biridir. Onu kazanmak, harcamak ve hatta bazen kaybetmek insan hayatının önemli bir parçasıdır. Para konusu sinema dünyasında da büyük ilgi uyandıran bir tema haline gelmiştir. Birçok film para ve onunla ilişkili konuları ele alarak izleyiciye derin düşünceler ve yaşam dersleri sunar. Ve işte karşınızda paranın başrolde olduğu bazı filmler. Wall Street Yatırım Bankası'nın bir gecede yaşadığı olayları konu alan Margin Call, finans krizlerini bir bankanın merceğinden gösteriyor. Bankadaki bir grup çalışanın etrafında geçen yirmi dört saatlik süreç, rüşvet, işten çıkarılmalar, krizler ve yanlış alınan kararları anlatıyor. Mortgage krizinin nasıl ortaya çıktığını da ele alan filmde gözlerini hiç ayırmadan izleyeceğin bir kurgu seni bekliyor. Dünya ekonomisinin çökmek üzere olduğunu çok önceden anlayan ve bunu fırsata çevirmeye çalışan dört arkadaş zamanlarını, paralarını ve zihinlerini bu iş için harcıyorlar. Sonunda ise ya dünyanın en zenginleri arasında yer alacak ya da ellerindeki tüm varlıklarıyla dibi görecekler. iki binlerin en başarılı finans filmlerinden biri olan The Big Short, beyaz perdede görmeye alışık olduğumuz ünlü isimleri de karşımıza çıkıyor. Babasıyla birlikte küçük ama yasa dışı bir kumar salonu işleten Seth Davis, daha çok para kazanma ve kumar salonunu ardında bırakma düşüncesiyle borsa şirketlerinden birinde çalışmaya başlar. Kısa süre içerisinde hayalini kurduğunu konuma ulaşan ve fazlasıyla para kazanan Davis, bu gösterişli hayattan zevk alır. Ancak ilerleyen dönemlerde işler aslında pek umduğu gibi devam etmeyecektir. Wall Street borsasında komisyoncu olan Belfort, henüz kariyerinin başındayken ani bir kararla kendi firması Stratton Oakmont'u kurar. Pratik zekası ve dolandırıcılık yeteneği ise Belfort'a hiç tahmin etmeyeceği bir yaşam tarzı sunar. Gerçek bir hikayeye dayanan bu film size para kazanmanın en yasadışı yollarını gösterir. bin dokuz yüz seksenlerin Wall Street'inde hırslı bir borsacı olan ve zirveye çıkmak için elinden geleni yapan Bud Fox, borsanın kitabını yazmış, acımasız ve açgözlü Gordon Gekko'nun gücüne hayran kalır. Gekko'nun kendisine akıl hocalığı yapması için elinden gelen her şeyi yapan Fox, borsa uğrunda yasal olmayan yollarda kaybolur. Açgözlülük temasını başarılı bir şekilde işleyen bu film heyecan dolu bir seyir sunuyor. Borsa dünyasının tüm bilinmezlerini beyaz perdeye taşıyan borsa filmleri, sürükleyici kurgularıyla insanı anında içine çeker. Heyecan dolu senaryolarıyla akıcı ve keyifli bir seyir sunmasının yanı sıra yatırımcılar için kritik ipuçlarını da içerisinde barındırıyor.